Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün tabii ki anladığınız gibi bugün sizlerle güzel bir kek yapıyoruz. Öncelikle kek kalıbını bir tatlı kaşığı oda sıcaklığında erimiş tereyağına kek kalıbımızın her yanını güzelce yağlayarak işe başlıyoruz. Kalıbımızı yağladıktan sonra buzdolabına kaldıralım değerli takipçilerim. Kalıbımızı yağladıktan sonra hemen hamurumuza geçelim. Kekimizi nasıl yapmıştık diye hep beraber yapımına geçelim. Puf puf kabaran güzel bir kek yapalım sizlerle beraber. Öncelikle çırpma kabıma üç adet oda sıcaklığında yumurtamı alıyorum. Üzerine bir su bardağı şeker ilave ediyorum. Mikserimle beraber şekerim eriyene kadar üç dakika kadar e, çırpmaya özen gösterelim. Yumurtamızın rengi açılıp beyaz olana kadar, köpük köpük kabarana kadar karıştıralım. Kekinizin güzel kabarması için değerli takipçilerim, yumurtayla şekeri çırparken şekerin kesinlikle tamamen eridiğinden emin olmalısınız. Şeker erimediği zaman, içinde küçük de olsa kaldığı zaman kesinlikle kekiniz kabarsa da piştikten sonra sönecektir. Ben şekerimin eridiğini kontrol ettim. Hemen bir çay bardağı sütümü, bir çay bardağı suyumu ve bir çay bardağı sıvı yağımı ilave ettim. Halen çırpmaya devam ediyorum. Bütün malzemelerimiz kek yaparken değerli takipçilerim oda sıcaklığında olması gerekiyor. Ben bütün malzemelerimi güzelce karıştırdıktan sonra üç su bardağı unumu eleyerek ilave ediyorum. Unumun yarısını eledikten sonra diğer yarısına bir paket kabartma tozu, bir paket vanilin ilave ediyorum. Onları da eleyerek işe devam ediyorum. Kesinlikle kek yaparken ununuzu eleyerek ilave etmeniz gerekiyor. Bu da kabarması için püf noktalarından bir tanesi değerli takipçilerim. Ben içerisine bir adet limonun kabuğunu rendeledim. E, yarım su bardağı da kuru üzümü yıkadım, güzelce süzdürdüm ve unladım. Orasını çekmemişim arkadaşlar. E, bunun bilgisini de buradan vereyim. İsterseniz incir, kayısı, ceviz de ilave edebilirsiniz. Ben bugün sadece üzümlü canım istediği için üzümlü tercih ettim. Üzümlü yapıyorum. Dediğim gibi sizler farklı meyvelerde e, kullanabilirsiniz. Hemen bu esnada rendelemiş olduğum limon kabuğumu ilave ediyorum. Ve bir spatula ile hemen kabımızın kenarlarını temizleyelim.
Buraya kadar gelen siz değerli takipçilerim, sizlerden ricam emeğimize saygı olarak ve kanalımızın büyümesi için tariflerimi beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı, yorum bölümüne küçücük de olsa bir yorum, bir emoji bırakırsanız çok mutlu olurum. Sizlerin yaptığınız yorum ve bıraktığınız emojiler bizlerin daha büyük kitleye ulaşmasını sağlayacaktır. Gördüğünüz gibi kıvamı kaymak gibi oldu arkadaşlar. Bu şekilde özlü olana kadar kesinlikle çırpalım. Ben yeterince çırptıktan sonra hemen çırpıcımı çıkartıyorum ve bir spatula ile güzelce toparlıyorum hamurumu. Hemen kuru üzümlerimi ilave ediyorum ve sizlere gösteriyorum arkadaşlar. Yıkadım, güzelce süzdürdükten sonra iyice unladığım kuru üzümlerimi içerisine ilave ediyorum. Niye unladım değerli takipçilerim? Kuru üzümler hamurun dibine çökmesin diye. Yıkayıp unlarsanız e, kekinizin her tarafında kuru üzüm bulabilirsiniz kestiğiniz zaman. Yıkayıp unlamadan ilave ederseniz çökme yapacaktır. Akışkanlığına bakar mısınız arkadaşlar? Gerçekten efsane oldu. Sizler de tarifime ve bana güvenerek güzel kekler yapabilirsiniz. Hemen tabi buzdolabımdan kalıbımı çıkardım ve hamurumu şöyle tek yönde döküyoruz arkadaşlar. Kalıbımıza döküyoruz. Hamurumuz şöyle kendiliğinden kalıbımın içerisine yayılsın. En son düzeltme yapıyoruz. Kek kalıbımızı sallıyoruz ve iki üç defa da hamurun içindeki hava kabarcıkları çıkması için kalıbımızı iki üç defa masamıza vuruyoruz. Bu arada fırınımı da ilk etapta yüz yetmiş dereceye açıyorum arkadaşlar. Çok yüksek dereceye atmayalım ve fırının ışığının sönmesini, kesinlikle güzel bir şekilde ısınmasını sağlayalım. Dediğim gibi ilk etapta yüz yetmiş dereceye atıyoruz. Tamamen kabardığını, kızarmaya gördüğünü başladıktan sonra biraz yükseltebilirsiniz ve benim kekim gördüğünüz gibi otuz dakikada bu şekilde pişti arkadaşlar. Hemen üstünü örtüp on dakika oda sıcaklığına gelmesini bekledikten sonra tabağımızı alıp tabağımıza çevirelim. Dinlendiği zaman daha kolay kalıptan çıkacaktır. İster misafirlerinize, ister çocukların bez çayına yapın, kaplarınızı doldurun keklerinizle. İstediğiniz zaman çayın, kahvenin yanına kekiniz evinizde hazır olacaktır. Of arkadaşlar, bakar mısınız güzelliğine? Nasıl güzel oldu kekimiz. Efsane oldu gerçekten.
Gerçekten pamuk gibi bir kek oldu arkadaşlar. Şu an mutfağım o kadar güzel, o kadar mis gibi koktu ki anlatamam sizlere. İnşallah sizler de yapar denersiniz. Sizlerle paylaştığım tariflerin birebir ölçüsünü videonun altındaki açıklama kısmına yazıyorum. Faydalanmak istediğinizde oradan bakıp yapabilirsiniz. Hemen bir bıçak yardımıyla kesip sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Puf puf olmuş arkadaşlar, bakar mısınız gerçekten? Canınız kek mi çekti, kek, e, kek mi çekti? Hemen kalkıp yapın, hiç beklemeyin arkadaşlar. Çırpın, fırına verin. Yarım saatte kekiniz elinizin altında olacaktır. Sizler kekimin güzelliğini izlerken ben de yavaş yavaş videonun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ederim. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk bereket nasip etsin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, paylaştıklarımdan anında haberdar olmanız için bildirim zilini açmayı unutmayın. Tariflerimi beğeniyorsunuz, sevdiklerinize de paylaşarak kanalımın büyümesi için bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni tariflerde, yeni videolarda buluşmak ümidiyle kendinize, sevdiklerinize, hatta ailenize çok çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.